Her şey fiziki yeterlilik testinde bitiyor. Sizler kendinizi fiziki yeterlilik testinde çok zorlayın. Gerçekten zorlayın arkadaşlar. Barfix'ten en az 4 tane çekmeniz lazım. 10 tane çekerseniz tam puan alırsınız. Mekik'ten en az 34 tane çekmeniz lazım. Yani 50-60 çekerseniz tam puan alırsınız. Koşudan 400 metrelik koşudan en az 75 saniyede bitirmeniz lazım. 75 saniye altı bitirirseniz tam puan alırsınız arkadaşlar. Uzun atlamadan 180 santimden uzun atlarsanız, yani 2 metrelik bir uzun atlama yaparsanız tam puan alırsınız. Onun için arkadaşlar kendinizi gerçekten koşuda olsun, barfix'te olsun, uzun atlamada olsun, mekikte olsun kendinizi zorlayın arkadaşlar. Hani bu herkesin başına senede bir defa gelir. Kendinizi onun için motorunuzu iyi yağlayın. Ciğerinizi iyi aç. Koşuya çık. Ciğerlerini aç. Ayaklarını aç. Mekik çek. Barfix çek. Çekemeyen kardeşlerimiz varsa barfix çekmek için bir anda yüklenmeyin arkadaşlar. Yarım barfix çekme sistemi var arkadaşlar. Şimdi sizler hemen çekemiyorsunuz. Mesela diyelim ki şurada bir profil düşünün. Bir demir profili düşünün. Sizler hemen yüklendiğiniz zaman ne oluyor? Omuz gücünüz olmadığı zaman kalkmıyor arkadaşlar. Onun için diyelim ki bu profilden tutuldunuz. Ya yarım. Yarım arkadaşlar. 3 gün yarım çekin. Şu şekilde yarım çekin. Hani şöyle yüklenmeyin. 3 gün yarım çektiğiniz zaman arkadaşlar şu omuz tarafının kas tarafı var. Şu omuzlarda arkadaşlar kas tarafı var. Bu kas taraflarını geliştiriyorsunuz. Oraya hacim veriyorsunuz. Ama siz hemen çekeyim de kurtulayım yapıyorsunuz. Çekemiyorsunuz. Ne oluyor? Ben barfix çekemiyorum. Kardeşim bir barfix'in bir stili vardır. O stili kendin bulman lazım. Bir sınavın sorusunu çözebiliyorsan, sorunun çözümünü yapabiliyorsan bu sporun da bir çözümü vardır arkadaşlar. Onun için çekemeyen kardeşlerim varsa ilk 3 gün yarım çeksinler. Yarım çeksinler. Yarım çeksinler. Şu omuz tarafı arkadaşlar. Şu omuz tarafındaki kas taraflarını çalıştırırsanız orayı işlersiniz. Bir bisikletin zincirine yağ vurduğunuz zaman daha iyi döner değil mi arkadaşlar? Ama siz o bisiklete yağ vurmazsanız ne olur? Gırr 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 olur. Omzunuzu da öyle düşünün arkadaşlar. Önce yağlayın. Önce yağlayın. Önce yarım çekin. Çekemeyenler için söylüyorum. Ondan sonra artık 10 gün 15 gün içerisinde emin olun arkadaşlar bana teşekkür edersiniz. Artık o yağlanmış olan omuzlar bir bisikletin amortisörü nasıl olur? Öyle olur.